Mustafa Kemal'i gördün mü hiç orada?
Aa, aa gördüm, gördüm geldi. Bizim ben başımıza geldi o to, toplarda, toplularda da geldi. Ama geldi, gördüm onu.
Nasıl bir şeydi? Nasıl bir adamdı?
Adam bilemem şimdi.
Hı.
Bilemem.
Mustafa Kemal <clears throat> diye söylediler o zaman.
Ama söylediler o zaman.
Size bir şey söyledi mi? Konuştu mu?
Konuştu, çok konuştu ama ben beceremem şimdi.
Neler söyledi? Aklında kalmadı mı hiç?
Sonra aklımda korkmayın dedik, onlardan korkmayın, korkmayın. Hücum, hücum edin, edin dedim. Bu aklı yaptık.
Kaç kişi gittiniz bu köyden?
Bu kişinin kırk elli kişi vardı. elli kişi vardı, elli elli beş vardı, elli beş asker.
Kaçı geri döndü?
Ha?
Kaçı geri döndü?
Geri şimdiye bilemiyorum.
Seninle beraber kaç kişi geldi askerden? Sağ salim.
Ben benimle ne şey dilimden ne
On kişi falan var mıydı?
on kişi vardı orada ama bilmiyorum.
Köye sağ, yani köye sağ salim dönen elli beş kişiden on kişi oldu mu? Geri dönen.
Yok, ben ben bir kişi geldim. Bir kişi geldi, bir kişi.
Bir kişi siz geldi. Evet.